Terra kurucusu Do Kwon'un bugün hapis cezası onaylandı arkadaşlar. 15 yıllık hapis cezasına çarptırıldı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Geçtiğimiz günlerde 12 yıl hapis cezası falan öyle bir durumlardan bahsediliyordu ve bu haberin çıkmasının hemen arkasından LUNC, Luna ve USTC'de gerçekten ciddi bir fiyatlanmalar yaşanmıştı. Hatta bu konuyla alakalı ben Twitter hesabından bir paylaşım yapmıştım. Dedim ki oğlum bir geliştirici hapise atılıyorsa bu kripto paraların delist edilmesi gerekiyor. Neden böyle bir hareket yapıyor diye. Sonradan sonradan tabii ki de bazı konuları anlamaya başlıyorsunuz. Arka tarafta tabii ki de birileri yine markette güzel oyunlar yaptı. Belki Binance bile yapmış olabilir. Son elinde kalan malları da artık yatırımcının üzerine boşaltmış olabilir. Çünkü bu piyasa gerçekten artık bu durumların içerisine çıktı. Şimdi bu hapis cezasından sonra bu saymış olduğum 3 tane kripto para, LUNC, Luna ve USTC'de neler yaşanabilir, neler olabilir? Bunları tamamen kendi tecrübelerime dayanaraktan size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki de video içerisinde bahsetmiş olduğum olaylar herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sadece gördüğüm olayları ve geçmişte yaşamış olduğum tecrübeleri sizle birleştirip harmanlayıp anlatmaya çalışacağım. Son yorumu tamamen kendiniz verin ve şunu da söylemek istiyorum. Girip LUNC, Luna, Terra fan severler bilmem ne sayfalarını sakın ola sakın şu dönem içerisinde takip etmeyin. Çünkü görmeniz gereken haberleri bu sefer görmemezlikten geliyorsunuz. Haliyle de cebinizdeki paranın yavaş yavaş erimesine neden oluyorsunuz. O yüzden mümkün oldukça haberleri kendiniz birazcık araştırmaya çalışın ki sonucunda da siz buradan mutlu bir şekilde ayrılın. Videoya geçmeden önce kanalımıza bu videoya ve abone olup videoya beğeni atın. X hesabını da mutlaka takip etmeyi sakın ola sakın unutmayın. Telegram grubumuza mutlaka gelin. Geçtiğimiz günlerde yazmayı unutmuşum. Yorumlar ve açıklamalar kısmında bir tane link var. Oradan Telegram grubumuza da mutlaka gelin kıymetli kardeşlerim. Deyip hemen videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçiyorum. Şu an ekranda görmüş olduğunuz üzere LUNC, Luna ve USTC bulunmakta arkadaşlar. Bakın fiyatlanmalardaki görüyorsunuz değil mi? Bu 12 yıllık hapis cezası haberinin çıkmasının hemen arkasından yaşandı. Bu haberin tabii ki de hemen arkasından da görmüş olduğunuz üzere fiyat aşağı yönlü hareketlerini yavaş yavaş gerçekleştirmeye başladı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gerçek var. İlk bu daha USTC'nin çöküşü yaşandığında biliyorsunuz ki 1 dolarlık şeyini kaybettiğinde, stabilliğini kaybettiğinde bu Luna bayağı bir etkilenmişti. Tabii ki de sonra LUNC adında bir tane kripto para çıktı. Çünkü ekosistemdeki şeyin çarkın bozulmaması gerekiyordu. Topluluğu kaybetmemeleri gerekiyordu. Sonra LUNC'u çıkardıklarında dediler ki kardeşler dediler bu LUNC dediğimiz kripto para tamamen topluluğa adanmış ve topluluk tarafından yönetilen falan filan bilmem ne feşman bir şeyler dediler ve topluluğu parasını içeride tutmayı başardılar. Fakat günümüze geldiğimizde slow rock dedikleri böyle kademeli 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 aşağı tarafa doğru düştüğünü zaten hepiniz gördünüz. Ve bir aralar biliyorsunuz ki Binance'da, bir aralar değil mi? İlk dönemlerinde Binance bunu delist etmişti. Baktı topluluktan gerçekten çok tepki geldi ve bayağı bir müşteri kaybedecekler. Hemen bunu listeleme yaptı. Uzun yıllardır da bu tamamen aynı şekilde devam ediyor. Yani düşüşleri tamamen devam ediyor. İlerleyen zamanlarda da şöyle bir olayla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunların delist edilme durumları bile söz konusu olabilir. Neden? Sonuçta geliştiricisi hapse girmiş olan bir şey ve bu LUNC dedikleri mevzu da topluluğa şey oldu ya, bırakıldı ya artık topluluk tarafından yönetiliyor. Tabii ki de yalan bu. <laughs> Yani topluluk tarafından yönetiliyor da arka planda tamamen çok yüksek elinde LUNC tutanlar tarafından belli başlı olaylar yapılıyor. İçerisine çok fazla yeni yatırımcıyı getiremeyecekleri için, içerisine çok fazla hacmi bulamayacaklarından dolayı, Binance'ın kriterlerini de karşılamayacağından dolayı haliyle ilerleyen zamanlarda LUNC'u delist etme durumları söz konusu olabilir arkadaşlar. Akabinde Luna'yı da delist edebilirler, akabinde USTC'yi de delist edebilirler. Çünkü artık bunların arka planında olan bir geliştirici yok ve içeride hacim yok. Haliyle BNB ekosistemine herhangi bir destek yapamayacaklarından dolayı, çünkü hacim getiremiyorlar içeriye. Haliyle Binance diyecek ki kardeşim biz seninle yolları ayıralım, artık sen bizim borsamızda bulunmaman gerekiyor deyip kapı dışarı edebilirler. Bahsetmiş olduğum bu senaryolar tabii ki de ihtimaller dahilinde olabilecek olan şeyler. Geçmişte de zaten bu durumlar yaşanmıştı arkadaşlar. Şuradaki mevzulardan bahsetmiyorum tabii ki de. Bunların daha uzun mumlarını o dönemi yaşayan arkadaşlar bu konuyla alakalı bütün <laughs> her şeye hakimdirler. Şuradaki görmüş olduğunuz uzun yeşil mumların da başta sebeplerinden bir tanesi Binance büyük ihtimalle elinde tutmuş olduğu LUNC'ları, Luna'ları ve USTC'leri yavaş yavaş boşaltıyor. Çünkü siz borsada bir alım satım gerçekleştirdiğinizde sizden stabil coin almıyor arkadaşlar. O coin'in kendisine ait olan, yani LUNC, örnek vereyim, LUNC alım satımı gerçekleştirdiğinizde LUNC komisyon olarak alıyor. Luna alım satımı gerçek Luna olarak alıyor. Haliyle Binance bunları büyük ihtimalle delist edecek ki son bir vurgun yapmadan önce şöyle bir hareket yapalım da elimizdeki malı tepeden boşaltalım. En yüksek fiyattan boşaltalım. Sonrasında zaten biz bunu bir aya iki aya delist ederiz kafasına da gidiyor olabilir. Bunları ben bir yerimden sallamıyorum. Bunlar tamamen piyasadaki edinmiş olduğum tecrübelerden yola çıkarak sizlere bunları söylüyorum. Geçmiş zamanda zaten bunlarla alakalı bir sürü olaylar yaşandı. Biliyorsunuz ki Binance bir şeyi delist etmeden önce fiyatını tepe noktalara getiriyor. <laughs> Arkasından hemen zaten diyor ki delist. Mesela TRB'ye baktığınızda TRB'de aynı mantığı yaşamış olan bir kripto para ve ortalama bir gün demeyelim biz onda 3 saat içerisinde ciddi bir yükseliş yaptı. Sonra eski fiyatına geri geldi ve sonra bir daha baş baş yukarı doğru hareketlerini gerçekleştirmedi. O yüzden bu konuları mümkün oldukça atlamayın arkadaşlar. Atlamamakta fayda var. Atladığınız zaman gidip Luna fan severleri bilmem neleri takip ettiğiniz süre zarfı boyunca da zaten sizler para kaybetmeye her zaman için mahkumsunuz. Kendinize dopamin salgılattırmayın. Ortada bir haber varsa bu haberin genel olarak gidin bir araştırmasını tamamen kendiniz yapın. Mesela yaptığınız en büyük hatalardan bir tanesi de şu. Şimdi ben grafik ekranlarına 3 tane kripto parada haftalık mum olarak aldım. Yani bir tane mum burada bir haftayı temsil ediyor. Bir haftalık grafik ekranlarında grafiği birazcık geriye aldığınızda görmüş oluyorsunuz ki tablo zaten rezaletin de rezaleti. Luna'ya baktığınız zaman zaten bu da rezaletin de rezaleti. Bunlar daha öncelerinde bizim kendi yaptığımız şeylerdi. Görmüş olduğunuz üzere rezaletin de rezaleti. Bak. Bak daha da yukarıya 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 <laughs> görüyorsunuz değil mi? USTC tarafına şöyle bir baktığınızda yukarı yukarı, bakın buraları zaten bir hattı. Bununla alakalı daha öncelerinde zaten sizlere videolar hazırlamıştık. Bak görüyorsunuz, görmüş olduğunuz üzere yine burada bir Yukarı yönlü hareket, sonrasında şey. Burada yine yukarı yönlü hareket. Hep aynı hareketleri zaten sergileyerek gidiyor ve yatırımcılar da burada bir ümit ediyor arkadaşlar. Diyor ki ulan bak bu yükseldiyse kesin şurada görmüş olduğunuz 0.07 sente kesin gidecek abi. Ben buradan şunu alsam şunu şuradan milyonluğum deyip hep bu hayallerin içerisinde kendini birazcık rahatlatmaya çalışıyor. Fakat sonunda hüsranla karşılaşıp kripto para piyasalarında büyük bir darbeyle karşılaşıyor. Haliyle kripto para piyasalarına küsen bir yatırımcıyı kazandırmış <laughs> oluyoruz. İlerleyen zamanlarda da bunların sayısı emin olun ki artacaktır. Şu an içinde bu konularla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa X hesabından yazmayı sakın ola sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.